Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Noodle Toca TV. Aslında Toca Cat TV ismi fakat değiştirme gereği buldum birkaç sorundan dolayı. Neyse arkadaşlar, böyle artık karakterimin saçı falan böyle olacak. Gözleri, burnu falan hep böyle kalacak. Ağzını arada sırada değiştirebiliyorum. Onu çok sıkıntı etmezseniz sevinirim. Arkadaşlar bu arada Modern Mansion eve yükleyemeyenler olmuş APK. Arkadaşlar onunla ilgili videoyu 45 takipçide çekmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten ben bir daha silip yükleyeceğim ve bu biraz riskli olduğu için 45 takipçide yükleyeceğim. Yani onu size çok detaylı bir şekilde göstereceğim. Anlamayanlar için de bir daha anlatacağım. Hadi o zaman geçelim. Bugün Cuma günü hediyesini almaya geçeceğiz. Bu arada herkese iyi tatiller. Böyle bir vlog olacak. Yeni evim için alışverişler yapacağım. Merhaba. Merhaba. Ben hediye almaya gelmiştim. Tabii ki de şöyle ilerleyin. Şunu nereye koyayım? Şuraya koyarsanız sevinirim. Peki. Evet arkadaşlar şimdi. Hadi bismillah. İnşallah güzel bir şey gelir. İnşallah güzel bir şey gelir. Burada demin sesim kısılmış olabilir. Demin sesim kısık gelmiş olabilir. Neyse. Şimdi bunu burada böyle açsam yoksa eve gidip mi açsam? Bence burada açayım direkt. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Dünya desenli gibi bir tane minicik bir çiçeğimiz çıktı. Cuma günü hediyemiz bu. Gerçekten cuma günü hediyelerine bayılıyorum. Buradan biraz alacağım şey var arkadaşlar evime yine. Şu set bende biliyorsunuz ki öbür evde vardı. Ben bunu alacağım. Bu set bana lazım çünkü. Daha sonra şu elbiseyi de biliyorsunuz. Bunları direkt ben böyle bir kutuya koyacağım. Bunları almamın sebebi bunlar bana hatıra arkadaşlar. Şunları almam gerek yok diye düşünüyorum. Zaten şunlar da çok saçma, onları da almayacağım. Yukarı bakalım. Ne alabilirim? Şu küçük kaktüs çok hoşuma gitti. Camımın önüne koyarım diye alacağım. Buradan başka alacağım bir şey yok diye düşünüyorum. Hemen şöyle şunu da almayı düşünüyorum. Şu kabı da çok sevdim, onu da alacağım. Bu arada işte ben annemle yaşıyorum. Evimde. Hani öyle bir anne işte. Neyse şunu da alayım, belki işime yarar. Şu çiçeğimi de koyayım. Şu minicik çiçeği de almak istiyorum. Ben çiçek hastasıyım gerçekten. Bulduğum çiçekleri alıyorum. Burada benim postam gelmiş, ona bakacağım. Şuydu. Ya bu değil. Balık postası. Hı, buydu. Ben bunu okuyayım. Ha, bu biraz özel arkadaşlar. Bunu daha sonra açacağım. Neyse hadi o zaman öbür alışverişlerimize çok o zaman kaybetmeden geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Kartepe evine falan geldik. Şu kutumu şöyle şuraya bırakmak istiyorum. Bu arada buradan kamera vesaire üst falan alacak çok şey var. Bu arada şey, oyunda benim gerçek bebeğim değil de oyuncak bebeğim var. Yani böyle tatlış gerçekçi bebeklerden oluyor, ondan var. Şimdi arkadaşlar şu tarafa doğru gidiyoruz. Buradan biraz alacaklarım var. Burada bunu oturulduğunu biliyor muydunuz? Bilenler yoruma bekliyorum. Bilenler bilmeyenler öğretsin. Buradan bu yastığı alacağım. Şu yastığı alıyorum mesela ama çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Şimdi şu oyuncağı da alacağım. Tabii ki de slime'ımız olmazsa olmaz. Zaten buraya slime almak için de geldim. Şöyle üçünü alıp kutuma koyacağım. Arkadaşlar slime uçtu. Şu slime'ı koyalım. Arkadaşlar şu anda ben şok çünkü sığmıyor. Kutuya sığmıyor bu, onu elimde de taşırdım da bunlar da sığmıyor ya. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Buralarda poşet falan da yok. Çantalar var. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir yerden kutu çanta falan bulup şey yaptım. Şimdi merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Ben kameralara bakmıştım ama burada çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ses çıkartıyor. Kameralarımız hemen şuraya efendim. Teşekkür ederim. Rica ederim ne demek. Hangisini alsam ben? Turuncu mu alsam? Bunu alacağım ya. Evet, başka ne alsam? Şuradan şunu kaldıracağım. Buradan alabileceğim bir şey var mı? Bence buradan alabileceğim bir şey çok fazla yok. Açıkçası bebeğim için şunu almayı da düşünüyorum. Of, bunlara karşı takıntım var. Çok efsolar. Bir dakika geliyorum. Açıkçası bu kutuda alacağım çok bir şey bulamadım. Burada bu şapkaya bayıldım arkadaşlar. Bu şapkayı hemen denemek istiyorum. Ben böyle zaten Kartepe vlog çekeceğim için de böyle şapka da arayayım. Şimdiden size söylemiş olayım. <gasps> Arkadaşlar bu şapka bana çok yakıştı ama üstündeki kafatasını hiç beğenmedim. Acaba bunu söktürebiliyor muyuz? Yok, onlar özel tasarım. Hı, anladım. Peki söktürmeyelim, alalım. Bence de. Şu takayım. Şunu şöyle şuraya koyayım. Ücretimiz ne kadardı? 140 TL. Oo, kamera mı bu kadar tuttu? Evet. Tamam, hemen şöyle vereyim ben size. Sıkıntı değil arkadaşlar. Neredesin ya? Her şey içine girmiş. Neyse şuradan çekin. Heh, tamam, artık okuttu. Tamam, iyi günler o zaman. Kolay gelsin size. Sağ olun size de. Evet arkadaşlar, karnım biraz acıktı. Ben burada yemek yiyeceğim. Sonra geçeceğim. Neyse, bay bay. Şimdi üçüncü yerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Şimdi buradan da birkaç bir şey alacağım. Yanlışlıkla şuraya girdim demin ya. Hı. Şimdi buradan ne alsam, buradan alacağım biraz birkaç şey var. Kesinlikle şu oyuncağı alacağım. Daha sonra burada slime olması gerekti.
Oyun kastı, kusura bakmayın, şu anda slime olması gibi. Hem de en sevdiğim renkler. Mükemmeller, mükemmel. Mükemmeller. <gasps> Arkadaşlar bu çok güzel. Benim böyle şey takıntım var. Bunun öbürlüsü de var bende. Çok güzel ya. Arkadaşlar bana çok güzel oldu. Çok sevdim. Aa, altı da var. Bunu kesinlikle bunları alacağım. Çok sevdim. Bunu alacağım Kartepe bloğum için. Şu olur mu? Aa, hiç güzel durmaz. Bu ne açıkçası, bu da saçma biraz. Şöyle koyayım. Şu ne? Şurada böyle bir şey. Bunu beğendim. Alacağım. Buradan alacağım bir şey var mı? Şöyle bir şeyimiz var. Arkadaşlar bunu alabilirim galiba. Uf, gelsene ya. Gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Ne yapacağız? Heh, geldim. Biraz daha canlı konuşacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle şey gelse ya Toca World'da. Şöyle oturma yeri gelse bence daha iyi olurdu. Daha lüks olurdu. Evet, bizim bizzat evdekiler öyle, bence daha lüks. Ağız çalkalama şey galiba şu. Ay şu. Nerede o ya? Neyse alamadım. Bu ne anlamadım. <gasps> Yine bir çiçek tabii ki de, yine bir çiçek ve yine bir ben. Burada benim arkadaşım Modern Mouse öbür bütün kendini yap evleri aldı. Bir de sadece buraya aldı parayla. İsmi de Toka Kedicikler. APK yüklüyordu ama sonra yükleyecek. Zaten ben onlara yatıp kalmaya gideceğim. Eğer annemiz izin verirse. Ayrıca bu çiçeği de alacağım. Ben çiçek hastasıyım, ev çiçek dolu. Odun aldım yanlış. Aa, sığmıyor. Ama o da güzeldi. Tepsimiz var zaten. Tepsiye çok gerek yok. <gasps> Arkadaşlar Elif buradan almış. Yani Toka Kedicikler. Şu çiçeği çıkartacağım. Bunu. Şimdi gidiyoruz eve. Arkadaşlar şimdi son bir yerimiz kaldı. O da dişçi, diş macunu birkaç vesaire bir şey alıp geleceğim. Gideceğiz eve. Buraları çekmek çok güzel olmayacak. Çünkü video çok uzun olmamasını istiyorum. Geçelim. Zaten videoyu hızlandıracağım neyse. Evet arkadaşlar dişçiden de birkaç şey aldım ve eve geldim. Şimdi evde ne aldıklarımı göstereceğim ve tek tek yerlerine yerleştireceğim. Hemen ben yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar ben odamı biraz böyle düzenledim. Bayağı, bayağı güzel oldu. Bazı şeylerin herhangi gibi şeyleri nereye koyacağım daha bulamadım ve şu slime falan çıkmadı açıkçası. Kutusu çıkmadı. <sighs> Böyle oldu. Buraya şu ufak bir tane yeni bilgisayar aldım. Çöp kutusu aldım yanına. Bu arada bakın taktım setime. Şimdi bu şeyin elimdekileri aşağı götüreceğim. Bu arada benim bebeğimin odası burası. Buraları da şeylerini koydum. Burada arkadaşlar bu göz damlasını çok sevdim. Ben gayet güzel, rahatlatıcı ses ve çok güzel. Evet, çok güzel. Bu arada şunu taktım. Çok iyi oldu. Paralar etrafını sarmış. Neyse. Açılmıyor ki arkadaşlar. Bir dakika hemen açayım. Gerçekten bu benim için çok değerli. Paraları yiyeceğim. Yeniliyor. Çikolata para sanırım.
Diş doktorunda buldum. Sonra burada zaten üstlerim var. Değerli eşyalar, üstler. Şimdi en alt kata geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Lavaboya gideceğim. Yani lavaboya eşyaları yerleştirmeye gideceğim. Şaşırmasın. Şuraya bir tane jacuzzi de koyup geliyorum. Arkadaşlar evimin böyle gözüktüğüne bakmayın. Benim de çok eksiğim var da ben gelemiyorum. Niye böyle oldu? Deminki aksaklık için özür dilerim. Dediğim gibi evimin çok böyle şey gözüktüğüne bakmayın, dolu dolu. Benim de eksiklerim var. Şimdi bunları yerleştireceğim. Hızlı hızlı. Şunu nereye koyayım? Bunu da şuraya koyayım. Keşke PlayStation şeyini getirseydim, neyse. Şöyle oluyor. O vardır aslında. Şeyde de bakmadım. Şimdi şunu yerleştirip geliyorum. Bunun sesi de güzel ya. Bu arada bu ağız gargara şeyini de koydum. Bakın içilebiliyor. Koymayacağım. Şunu şöyle şuraya koyacağım. Diş fırçam da vardı aslında özel elektronik ama onu bulamadım. Heh, şurada. Sonunda burada bayağı fırça var hazır. Demin. Bak içinde bayağı var. Aslında annemle tek ben kalıyorum ama. Annem de uyuyor şu anda. Bu anne. Annemin olsa bence gayet güzel olur. Şunu da şöyle şuraya koyayım bir yere artık. Şunu nereye koyacağım? Bence arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Ay. Şöyle bir şey yapayım. Ben şunun için şunları koyayım. <gasps> Arkadaşlar kusura bakmayın ya, giydim yanlışlıkla. Şunu şöyle şöyle koyayım. Bence de güzel oldu. Dişçi şeyinden aldım, sormayın, gidip alabilirsiniz. Gayet güzel kutu. Bu arada bundan benim Toka Kedicikler TV'de var gerçeği. İçine kalem ve vesaire gibi şeyler koyuyor ama organizer bölüm yani. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Umarım evimi sevmişsinizdir. Herhangi bir video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok ama çok öpüyorum noodle'lı catlerim. Bye bye.